Ne kadardır yoldasınız?
Vallahi bir yarım saattir buradayız.
Peki e, neden kapalı?
Bilmiyoruz ki, sandıkta herhalde e, kardan dolayı yollar kapanmış herhalde.
Meteorolojiye bakmış mıydınız yola çıkarken?
Bakmamıştık.
Hazırlıksız yakalandınız galiba.
Evet, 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 evet.
Burada ne kadardır buradasınız?
Yarım saattir bekliyoruz.
Kardan dolayı sanırım kapandı.
Kardan dolayı kapan zannedersem kaza da olmuş diyorlar ama bilemeyeceğim yani şu anda. Bekliyoruz, yapacak da bir şey yok.
Şey tam.
Ayrı değil lan, tek şeritten. Yani aynı şeridin üstünden yol bölünmüş. Böyle burası gibi değil. Yok yok, yukarıda.
Ha. Arabayı al. Böyle gider ya buna.
Yakında olan arkadaşlar bize.